Bir millet vardı, yorgundu, yoksuldu, umutsuzdu. Ama bir sabah on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda o millet yeniden doğdu. O gün Samsun'a ayak basan yalnızca Mustafa Kemal değildi. Bir halkın kaderiydi, cesaretiydi, isyanıydı karaya çıkan. Top seslerinin, işgal çığlıklarının ortasında doğan bir umut. Ve bu umut bir vapurla Karadeniz'i aşıp yüreklere ulaştı. on dokuz Mayıs sadece bir tarih değildir. on dokuz Mayıs diriliştir, boyun eğmemektir. Geleceği gençlere emanet edecek kadar güvenmektir. O yüzden bugün yalnızca bir bayram değil, bir borçtur bizim için. Çünkü Atatürk demişti ki, bütün ümidim gençliktedir. Bugün sokaklarda yürüyen her genç, sahada ter döken her sporcu, kalem tutan her öğrenci bir ulusun yarınıdır. Ve biz her on dokuz Mayıs'ta sadece geçmişi değil, geleceği de selamlarız. Çünkü bu bayram yenilmeyenlerin, vazgeçmeyenlerin, her düştüğünde ayağa kalkanların bayramıdır. Nice on dokuz Mayıs'lara kutlu olsun Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız.